Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan seni yedi parçaya böler, yedi tepeye gömerim. Hepsine savaş açtım. Bunlar bizi salon adamı zannetti. Hepsi racon kestiler. Şimdi sıra bizde.
Biz bu dünyaya barış ve adaleti geçmişte getirdik.
Bu kurumun başında ben varım. Ben olduğum sürece sen yoksun.
Bu kurumu da, bu koltuğu da sana yedirmem Vural. Keyfini sür. Seni oturtacağım yeri biliyorum. Şarkının nakaratında diyor ki, bir gönülde iki sevda olamaz. Deliler hep birazdan bağırmışlar. Olur.
Bak ne güzel söylüyorsun işte olur diye.
Ben deli miyim?
Sen deli misin?
Sen akıllı mısın?
Usta, senden de istiyorum. He? İkram bir şey.
Yok Memati.
Yok mu anlamam. Sen bırakmadın mı beni o heriflerin eline?
Memati.
Başlarım Memati'sine de sana da.
Sakin ol Memati.
Ne sakin olacağım lan? Ha? Ne sakin olacağım? Usta, beni öldür.
Şevko'yu sen mi öldürdün?
Hayır, ben öldürmedim.
Biraz önce arkadaşın senin öldürdüğünü söyledi. Teferruatıyla anlattı.
Ne yaptın savcım? Yukarıda Allah var. Hanımefendi öyle mi yazdın yoksa ya?
Sen sus! Hem adamı sattın hem de inkar mı ediyorsun?
Arkadaşım ne demişse doğrudur.
Ne demişse aynen kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Dedi dostun dostumdur asmın asmım, köşeyi dönmeden güle güle.
Kendin ülke seç. Tatile çıkacaksın. Sen gittikten sonra ben karar vereceğim dönüp dönmemene.
Başka?
Bugüne kadarki hizmetlerin için teşekkür ederim. Ama buraya kadar.
Ne kadar? Nereye kadar? Bundan sonra ben karar veririm. Operasyon bitti mi? Devlet görevi de bitti. Seninle bağım da bitti.
Ama şunu unutma. Ben hiçbir işimi yarım bırakmam. Aslan amca.
Onu ya abim öldürecek ya da babası öldürecek.
Abinle karşı karşıya gelmek istemem Derya.
Ben konuştum. Ben öldürmeyeceğim ama Laz Ziya'yı da karşıma alamam dedi.
Ben alırım.